Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Kurulu son beş yıl içerisinde Türkiye Futbol Federasyonu bünyesinde görev alıp hakemliği bırakmasına rağmen hakemlik yaptıkları dönemde bahis hesabı olup bahis oynadıkları iddiasıyla dokuz hakemi daha tedbirli olarak disiplin kuruluna sevk etti. dokuz hakem içerisinde çok dikkat çekici bir isim var. Eski FIFA hakemi Ali Palabıyık. Ali Palabıyık yönettiği derbilerle, uzunca bir süre görev aldığı maçlarla ve Türkiye'yi FIFA'da birinci kategoride temsil etmesiyle bilinen bir hakem. Ve birçok tartışmalı maçı var. Tartışmalı maçları mutlaka yorumlarda belirtirsiniz. Fakat hakemliği noktalandıktan sonra Ali Palabıyık bir müddet medyada yer aldı ve sonra apar topar Amerika'ya yerleşti. Türkiye'de Ankara bölgesi hakemiydi. Birçok gayrimenkulü olduğu konuşuluyor. Gayrimenkulleri olmasına rağmen neden Amerika'ya gittiyse soru işareti. Ali Palabıyık bu iddialardan sonra ülkeye dönüp kendisini aklamaya çalışırsa saygım sonsuz olur. Ama dönmez ve aklanma konusunda herhangi bir hamle yapmazsa o zaman herkesin bakış açısının değiştiği gibi benim de bakış açım değişebilir. O yüzden tavsiyem dönmesi ve kendini savunması. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz ve Ali Palabıyık'ın yönettiği tartışmalı maçları hatırlıyor musunuz? Hatırlıyorsanız bize de hatırlatın.